Şimdi biz ilkesel olarak affa karşı değiliz. Yani kader mahkumlarının ve ıslah edilip de topluma kazandırılması gereken kişilerin daha fazla hem de kapasitenin çok üzerinde insanlar üst üste nöbetleşe uyurken, nöbetleşe nefes alırken cezaevlerinde tutulmalarına gönlümüz bizim de razı gelmiyor. Ama maalesef Türkiye'de af tartışılması gerektiği gibi tartışılmıyor. Af dediğiniz şey toplumsal mütabakat meselesidir. Yani toplumun genelinin rıza göstermesi gereken bir iştir. Suçlu kadar suçlunun yakınları çok önemlidir ama suçtan zarar görenler ve onların yakınları önemlidir. Affın kapsamı ne olacak? Hangi suçlar olacak? Hangi suçlar olmayacak? Af uygulandığı zaman toplumun vicdanında karşılık bulacak mı, bulmayacak mı? Bunun toplumsal mütabakatla sağlanması lazım. Dün Bahçeli'ye soruyorlar, gazeteciyi fırçalıyor soru soruyorlar diye. Soruyu soran gazeteciye sormak lazım diyor. Bugün kurmayı acaba af beklentisinin durumu nedir? Buradan birazcık oy toplayabilir miyiz diye başka bir hamle yapıyor.
Bu Bahçeli'ninki daha evvelki afla ilgili.
Evet biliyorum.
Daha evvelki.
İstismar etmemek lazım. Af dediğiniz iş diş macunu gibidir. Çıkarması kolay ama tüpe sokması zordur. O yüzden af lafını dikkatli kullanın. Çünkü cezaevlerinde yüz binlerce kişi var. Cezaevi dışında onların milyonu aşan yakınları var. Bu insanları ümitlendirip sonra sükût-u hayale uğratmamak lazım. Kapsam tartışmaları herkesi meşgul ediyor. Günlerce sorular, telefonlar. Bu toplumsal mütabakat işidir. Cumhuriyet'in 100. yılında bir af olacaksa, Cumhuriyet'in 100. yılında bir af olacaksa, 100. yıla giderken bir af olacaksa bu mütabakatın mecliste aranması lazım. Yani Türkiye Türkiye olsa, bir liderler zirvesi yapılsa, kapalı kapılar ardında liderler otursa, deseler ki ya kardeşim 100 yıllık Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı geliyor.
Ne güzel söylediniz.
Cezaevleri hınca hınç dolu. Bir af meselesi var ama hem affın bu tarafı var hem bu tarafı var. Toplumda vicdanları yaralamayacak. Kimseleri üzmeyecek. Genel bir memnuniyet yaratacak. Genel hüsnü kabul görecek bir işi nasıl yaparız birlikte? Bunun yapılması lazım ama bunu bu Cumhurbaşkanı'nın yapması mümkün değil.